Herkese merhaba arkadaşlar. Cities Skylines serimizin ilk bölümüyle karşınızdayım. Biliyorum uzun zaman önce shorts videolarımda paylaşmıştım ve size söz vermiştim. İşte o sözü şu an tutuyoruz ve ilk defa bir uzun Cities Skylines videosu serisi başlatıyorum. Cidden güzel bir seri olacak. Şöyle Island map'inde başladım. Bu map'te bildiğiniz gibi etraf bayağı denizli falan. Ondan dolayı daha güzel build yapabileceğimizi düşünüyorum. Şimdi başlayalım. Ben yolları tekli yapmayı daha çok seviyorum da. Ondan böyle yapacağım şimdi. Tekli yaparsak daha rahat oluyor bence. Sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. Yorumlarda bekliyorum. Fikirlerinizi yorumlarda benimle paylaşın. <clears throat> Devam edeyim. Şöyle. Aslında vazgeçtim ya. Bunu bir bulvar gibi yapayım. Oradan da ikili bağlarım. Bir sonraki bölümlerde karşıya geçerken bu yolu kullanır. Böyle şey yapmayız. Daha değişik bir yol tarzı olur yani. Bilmiyorum. Daha değişik yol tarzı olması için böyle yapalım. Yolları çıkartacağım. Çok maliyetli olmasını istemiyorum şu an için. Çünkü bildiğiniz gibi maliyetli olursa ilerleyen bölümlerde zorluk yaşarım. Borç almak zorunda kalabilirim. Ben de en sevmediğim şey de borç almak bu oyunda. Çünkü cidden zor oluyor. Hatta şimdi burayı hızlandırıyorum. Sus sus. Zıkkımın kökü ebenin o. Sus. Evet arkadaşlar, suyu da verirken açayım hızlandırmayı. Şu an suyu vermek de lazım. Böyle diklemesine verince daha fazla alanı kaplıyor gibi. Bunu bir yerde izlemiştim. Böyle yapıyordu. Ondan ben de böyle yapmaya başladım. Suyu karşıdan almayı düşünüyorum. Çünkü burayı kirlendiriyor o zaman daha kötü oluyor. Kirlenmesindense böyle daha iyi. Artık suyumuz da gelmiş oluyor. Elektriğini verelim suyun. Bu kelimeyi söyleyemiyorum. Buranın da suyunu verdik, şey suyun elektriğini verdikten sonra sanayiye doğru gidelim. Sanayi inşaatta başlasın. Sanayi için ayrı bir yol çıktık. Dümdüz yukarı doğru çıkacağım. Karesel bir şey. Değişik bir sanayi tarzı var aklımda da. Birkaç sonraki bölümde de bu sanayiyi geliştiririz yine. Sanayiyle ilgilendiğim bir bölüm olur bence sadece. Bir de Cities Skylines videolarının daha fazla gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şu gelişme kısmını ben biraz geçeceğim çünkü hem siz sıkılacaksınız yoksa hem ben sıkılacağım.
Evet arkadaşlar, şu anda başladık. İnşaatlar bitti. İnşaatlar da başladı. Yol inşaatları bitti. Şehrin kendi inşaatları başladı. Şu şeyleri kapatayım. Trafik lambalarını kapatayım çünkü bunlar da trafik oluşturuyor. Sanayiye giden yolun önünde falan hiç gereksiz. Paramız falan kalmadı ama. Size bir taktik göstereyim bilmeyenleriniz varsa aranızda. Mesela şuradan elektrik ve suyu harcadığınız miktarı kısarsanız ilk başta daha rahat oluyor. Bilmeyenler için güzel bir taktik bence. Devam edeyim. Şu an su, ha, tamam, düzeldi o. Şöyle baktığımızda şehir yavaş yavaş inşaata başladı. Bundan sonra ne yaparız onu bilmiyorum. Şimdi bakacağım birazdan, ona göre levellere göre yavaş yavaş ilerleyeceğim.
Asla asla galiba asla.
Evet arkadaşlar, bir işim vardı, geri geldim. Şimdi devam ediyorum inşaata. İnşaata devam ederken bir sesim gidip geliyor olabilir şu an, bilmiyorum. Mikrofon arızalıydı en son. Umarım bir arıza vermemiştir. Evet arkadaşlar, yolumuz böyle. Böyle oldu yani. Bilmiyorum nasıl oldu, sizin fikirleriniz ne? Hiçbir şey düşünemiyorum şu an. Bir de şu bölge vardı, doğru. Şu an 11 megavolt elektrik üretip 4 megavolt kullanıyormuşum. Suda da 30.000 metreküpten sadece 7300 küsürünü kullanıyormuşum. Çok iyi rakamlar. İlerleyen günlerde tabii bunlar düşüp artar falan ama şu an için idare edeceğiz. Trafiğe baktığımızda da hiçbir trafik yok. Otoban bizden daha fazla trafiğe sahip şu anda. Bu bulvarın ismini de Atatürk Bulvarı yapıyorum. Bir de benim aklıma şöyle bir şey var. Her bulvara, her yola, her caddeye falan isim vermeyi düşünüyorum. Sizin de aklınızdaki isimleri yorumlarda bekliyorum bu yüzden. Siz de yorumlarda bu isim önerilerinizi yazın. Yavaş yavaş şehirde ola dursun. Sanayi bölgesine baktığımızda sanayi de burayı kirletecek ama olsun. Yani yapacak bir şey yok gibi. Başka bir yere sanayi açamam şu anda. Yani böyle oluyor. İlk levelleri atlatırsak iyi olur. Hatta ben burayı biraz hızlandırayım. İlk levelleri atlasın en azından. Hatta atladı, direkt atladı.
Şu yolu yapayım da trafik oluşturacak yoksa. Aynen böyle daha iyi oldu. Ben New Land alamıyormuşum. Yanına bir yol çıkacağım. Tabii ki de toprak olacak bu yolumuz. Burası da çöp konteynerlerinin olduğu yere gidecek. İki tane koymayı düşünüyorum. Daha fazla alsın bari. Alanımız daha şey olur. Foşur foşur temizlemiş olurlar her yere. Parasını da kısayım. Bir de buradan taxes'leri, vergileri arttırayım. 13 leveline getiriyorum. 13, %13. Para almayacağım. Evet. Şeyleri de kısayım. Çöpü de kısayım. Bayağı kıstım çöpü de. Buna daha az para harcayacak şimdi. Böyle daha iyi. Başka ne yapabiliriz? Şu an ona bakıyorum. Baktım da bir okul ve hastaneyi inşa edeyim, sağlık ocağını. Bunları inşa edersek de şehrin en temel ihtiyaçları aslında inşa edilmiş olacak. Baktığınızda şehir yavaş yavaş cidden büyüyor, gelişiyor. 1000-2000 nüfusta falan da büyük ihtimal yerlere asfalt yol yaparım. World Village'de de videoyu bitirmiş oluruz herhalde. Bilmiyorum ben 15 dakikada falan böyle bir yer yapmak da güzel. Elektrik gitti. Şehirde elektriğin gitmesi kötü bir şey. 175 levellerini çıkartıyorum şu an. Güzel olabilir. Su gitmediyse suyu çıkartmayacağım da. Elektrik gitti. Su aslında gitmiyor da olabilir ya. Ona bir bakacağım ben. Su gitmiyor galiba. Bakayım, su gitmiyormuş. Tamam. Su gitmiyorsa kalsın su böyle. Suyun böyle kalması daha iyi. Şu çöpü tekrar yükselteyim çünkü halka mal olacak. Çöp çok önemli. Sağlık ocağına koyayım şöyle. Yerinde hazır olsun. Cumhuriyet Mahallesi bir nolu Poliklinik yazacağım bunun ismine de. Böyle olsun. Bilmiyorum. Değişik geldi yani. Türkiye'de genelde böyle sanırım. Hatırlamıyorum çok net isimleri. Baktım. Devam edeyim. Sanayi burası kirlettiği için temizlemek amacıyla alta taşıyacağım birazdan. Onu unutmadan yapayım hatta bir ara da yapabiliriz. Bilmiyorum. Bir sonraki bölümde de yapabiliriz. Onu bir ara yapacağım ama. Sanayi çünkü kirletmemesini istiyorum o bölgeyi. Tarımsal arazi kullanılır. Bir okul da yapalım. Eğitime de çok önem veriyorum. Şöyle bir parayı bekleyelim, o sırada da hızlandırayım.
Yer yok.
Evet arkadaşlar. Geldim geri. Okulun parası birikti. Şöyle okulumuz da hazır.
Abi ben
Tüm her şey hazır aslında şu an. Geliştikçe gelişiyor da. Ne kaldı geriye bakarsak? Şu an aynen şunu yıkayayım, biraz önce de söyledim zaten, unutmadan yapayım demiştim. Yapıyorum da şu an. En alt kısmına inşa etsinler. Birazdan yolları da yapmaya başlarız. Yeni yollar yapmaya başlarım. Worthy Village'de oldu. Köy gibi bir manası var sanırım. Emin değilim. Bir köyden bahsediyor. Kasaba oluyoruz yavaş yavaş. Şu bölgeleri de birleştirsek mi? Şurayı birleştirmeyeceğim de diğer taraf birleşsin. Sanayi alanını da büyüteyim. İlk başlarda söylediğim gibi sanayi alanı da yavaş yavaş büyüyor. Şimdi buraları da hızlandıracağım. Sanayi yavaş yavaş büyüyordur. Evet arkadaşlar, Buy New Land açılmış. Worthy Village ile beraber geldi. Şurayı alayım. Bir aşağıya doğru olanı alacağım sanırım. Emin değilim. Aşağı doğru olanı alırsak daha iyi olacak gibi. Aynen böyle daha iyi oldu sanki. Bilmiyorum. Daha iyi gibi ya.
Kanka bende iki tane lav var.
Ne alemde su iyi.
Biriyle
Ortada da kirletmemiş çok. Ne yazıyor? Ha tamam.
Aslan
Şurayı da yapmaya başlayalım. Şunu bir taşıyacağım.
hangi amcının oluyor bana yapıyor?
Bunu taşırsam daha iyi olur. Mahalleleri de kurmaya başlıyorum yavaş yavaş.
Diğer numarayı İsrail'e
Şurayı bir karalayayım ben. Düzgün çizmeye çalışsam çizemeyeceğe benziyorum. Ha bak bak, yaptığım harekete bak. Ha karala ya, ne uğraşıyorsun ki? Yeni sanayi yapıyorum isminde. Politikalardan da şeyini vereyim. Tarımsal politikasını vereyim şuradan. Tarım arazisi. Böyle daha iyi oldu. Şimdi yolların tümünü hazırlarken siz de videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Aslında burada videoyu birazdan bitirmenin de vakti geldi. Burayı hızlandırıyorum. Video birazdan burayı yaptıktan sonra biter büyük ihtimal. Hadi görüşürüz.
Evet.
Evet arkadaşlar, geldim geri. Elektriği falan bağladım. Yeni sanayi alanını hallettik. Evet, bu haldeyiz. Videoyu aslında burada bitirebilirim.
Ben
Bilmem nerede bitireceğiz. Sanayi de inşa etmeye başlayayım yavaş yavaş. Kendi kendine inşa olsun. Sanayi bence şehrin en önemli şeyi şu anda. Çünkü başka geçim kaynağınız yok. Bakalım. Tamam, bu kadar yeterli bence bu bölüm için. Video bitirmeden önce şu yolları ayarlayabilirdim de. Şuradan bir trafik şeyini ayarlayayım. Köprüsünü ayarlayayım. Sanayiye bir köprü gitsin buradan. Son olarak onu yapıp bitireceğim bölümü de. Böyle güzel oldu gibi. Evet arkadaşlar. Evet, trafiği azaltır umarım. Şehir içine gitmez o kamyonlar falan. Şehir içinden kamyon geçmesini istemiyorum. Kötü bir görüntü. Evet, sanırım burada bitirmenin vakti geldi. Evet arkadaşlar, bu bölümü izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer bölümü beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Böyle serilerin devamının gelmesi için kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.